Peki Nermin'in Enfes Mutfağı'na gelen yorumları da şöyle bir gözden geçirmek
Ben Şevketi Bostan'ın sunuma çıkaracağım. Çıkabilir miyim?
Serpil'cim kaseyi
istesem,
Piştiyse alalım şef.
alabilir miyim?
birazcık da olsa. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Bu arada Nermin'in Enfes Mutfağı'nda çok güzel bir çekiliş başladı. 10 kişiye sürpriz hediyelerimiz var. Hemen sayfaya girip bakın, gıda takviyesi hediye ediyoruz. Malum hastalıklar başladı efendim. Bu hastalıklardan biraz daha bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirip daha iyi olmak adına çocuklarımıza güzel bir çekilişimiz var.
Bir saniye. Nermin.
Nermin'in Enfes Mutfağı sayfasında.
Nermin'cim o şirketi bostanı boşaltalım istersen.
Hı hı.
Şimdi ben yoğurtlu etimizin sosunu hazırlıyorum.
Dur Nermin Hanım bir gelsin.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Zeynep Şef'in tariflerine nereden ulaşabiliriz? Efendim biz Nermin'in Enfes Mutfağı akşam üzeri videoyu montajladıktan sonra sayfamızda paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. İyi yayınlar Nermin ablacığım. Kahvemi yaptım. Sizi izliyoruz. 7 aylık oğlumla sizi izlediği için de gülüyor. Seni seviyoruz. Yerim ben o minik paşayı. Yanaklarından ısırıyorum. Rabbim hayırlı ömürler versin evladınıza. Sağlıkla, sıhhatle. Nermin Hanım, zeytinyağı ve zeytinyağını kim kazandı belli oldu mu? Evet, 10 kişi belli oldu. Birazdan onları da okuyacağım. Yüksel Bey, Zafer'de mi sonuçlar? Bana atabilirseniz WhatsApp'tan. Ben de kazanan arkadaşları ileteyim. Ben Hatay'dan çokça selamlar ve aleyküm selam. Başarılar, kolay gelsin. Yine ilginç yemekler var. Efendim farklılık bizim işimiz tabii ki. Ya siz nasıl harika insansınız. Ellerinize sağlık, güzel lezzetler ve yemekler yapıyorsunuz. Allah razı olsun kardeşim. İyi günler Nermin Hanım. Hiç kaçırmadan izliyordum. 15 gün sonra inşallah izlemeye devam edeceğim sizi sayfadan.
Bu tarafı boşaltalım şef.
Tariflerinize de bakacağım.
Buralar görsün.
Kolay gelsin. Herhalde tatile çıkıyor hanımefendi.
Aydın Ustam, bunu yapalım, ondan sonra hepsini bir boşaltalım.
Zeytinyağı ve zeytin hediyelerinizi kim kazandı? Evet, bu 10 kişiye bir bakabilir miyiz Şura? Zafer'de vardı herhalde. Sana göndersin. Şu 10 kişiyi hemen açıklayalım buradan ve sosyal medyamızda da paylaşalım.
Al abla sen boşalt bunları.
Günaydın Nermin Hanım, konuklarınıza
Hayır, burada
Yok Nermin Hanım
selamlar.
yapalım,
olacak.
Tamam sıkıntı yok.
hepsini bir
Maşallah
Sen
boşalt.
döktürmüşsünüz yine.
Nermin gelecek şimdi.
Annem de sizi çok sevdi, selam yolluyor. Seda Hanımcığım, annenizin ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun hepinizden. İyi yayınlar Nermin Hanımcığım, yine çok şıksınız. Konuklar keza öyle. Muhteşem yemekler, şahane bir program, çok güzel.
Siz karıştırmaya devam edin. Nermin size şey yapar. Size
Allah razı olsun. Nermin Hanım şıksınız. Elbiseler nereden? Paylaşıyoruz efendim. Bakabilirsiniz Instagram hesabımıza. Ümmü Tunca ablacığım demiş ki Nermin'cim hayırlı sabahlar, iyi yayınlar bir tanem canımcım. Ben Bursalı'nın benim bilmediğim Bursa yemekleri ve bugünkü dede çorbasını senden öğreniyorum. Ha, Bursalı ama bilmiyormuş. Süpersin canımın içi. Haftaya görüşeceğiz inşallah. Yine mi geliyor bize?
Bu bizim Ümmü abla mı?
He?
Yok hiç haberim yok benim Nermin.
Haftaya görüşeceğiz. Nerede görüşeceğiz acaba?
Bursa'ya mı gelecek acaba? Hani ha.
Ha, Bursa'ya gidersek. Evet, evet. Hayırlı yayınlar Nermin Hanımcığım. Konya'dan selamlar ve aleyküm selam Konya. Kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Bir yandan da şefim yoğurtla unu ve yumurtayı güzelce çırpmaya başladı.
Evet.
Onda da gözüm var. Demişler ki kardeşim, Nermin Hanım çok çok tatlısınız. KPSS'ye çalışıyorum. Sizin program başlayınca dersi bırakırım. Sadece sizin için ödün veririm dersimden. Onun dışında yılmadan çok çalışıyor. Çok severek izliyoruz. Başarılarınız daim olsun. Dua bekliyorum ben de demiş. Ayşe Hanımcığım inşallah en güzel, en istediğiniz yeri kazanmak nasip olsun. Bizim dualarımızdasın inşallah bundan böyle. Sen de bizi izlediğin için, bize vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum.
Allah gönlüne göre versin.
Nermin Hanım günaydın. Burdur hamursuz tarifini programda verir misiniz? Hamursuzun olur. Burdur hamursuz. Bir bakayım efendim. Maşallah ne kadar güzel üç şef bir arada olmayı çok isterdim. Kolay gelsin Kanal 7'nin gülleri. Allah razı olsun. Hayırlı yayınlar diliyoruz. Konuklarınız çok tatlı demişler. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Devam edelim hocam siz.
Ablam sen ver yavaş yavaş şeyini.
Şimdi yoğurtlu etimizin sosunu veriyoruz.
Evet.
Etimiz pişti.
Hı hı.
Yoğurdunu veriyoruz. Şöyle.
Bu da çok güzel bir yorum. Bunu da okuyup bitiriyorum. Günaydın Nermin Hanım. Yine süpersiniz. Artık tescilli oldunuz diyorlar <laughs> kalbimizde. Konuklarınız şefler, şeffaflar. Selamlar, saygılar, iyi yayınlar. Serpil Hanım'ı görünce gençliğim aklıma geliyor. Yerinde duramıyorum demiş. Rabbim uzun ömürler versin. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Bu yorum da çok güzeldi. Böyle okumak istedim. Allah razı olsun.
Şimdi sosumuzu verdik.
Sosumuzda yumurta, un ve yoğurt.
Evet. Un ve yoğurt var.
Güzelce çırptım.
Şimdi 5-10 dakika böyle pişecek.
Ekstradan su koymadı.
Hayır.
Bakın.
Hayır. Şimdi o kendini çekecek.
Aa, çok güzel oldu.
Çok güzel bir lezzet zaten.
Ben çok severim böyle hamur.
Evet.
İçinde un olan her şey mi güzel olur?
Bu da tamam.
Her şey güzel oluyor.
Şimdi
Bu şimdi
Onu ben şuraya alayım.
şöyle alalım. Ege ot kavurmamızı yapalım.
bunu ben alayım sunuma.
Onu Nermin bir sunuma alsın şef.
Oy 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 oy. Bakar mısınız efendim? Bakar mısınız? Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun, bereket olsun.
Şurada onu koyalım.
Evet.
Nasıl güzel bir kokusu var. İçindeki kuzu etiyle ve
Şöyle bile alabilirsin onu.
İşte kuzu etinin
aromasıyla,
Şef biz onu yapmıyoruz.
vermiş olduğu lezzet.
değil mi hocam?
Şu an Bursa'yı karıştırdık. Tamam.
Aromasıyla efsane gözüküyor.
Nermin'in çorbası yapılacak.
Şöyle çok da güzel pişmiş, yumuşacık. Ben ama bunun tazesini de merak ettim.
İnşallah Mart ayında.
İnşallah bir daha sizi konuk edip taze taze yapıveririz.
İnşallah.
Allah ömür verirse.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle koyuyoruz. Tabii biliyorsunuz vakit, saat, vade nereye kadar bilinmez. Her şey Rabbimden.
Allah bilir.
O yüzden Rabbime hayırlı ölümler, hayırlı yaşamlar istiyoruz Rabbimden.
Şöyle
Tencereyle de sosunu boşaltın.
boşaltacağım hocam. Çok güzel oldu. Kuzu etli. Muhteşem bir lezzet. İlk başta gördüğümde ben turşu sandım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sosunu da gezdirdim. Bütün lezzeti sosunda.
Evet.
Evet. Şimdi ben alayım onu.
Evet.
Aydıncığım şöyle düzelt istersen.
Ben hallederim.
Heh, tamam.
Güzel bir lezzet hazırladık. Şevketi Bostan. Zeytinyağı kazananlar belli oldu mu? Tamam, birazdan şimdi hemen açıklıyoruz.
Sadece şunu bir görmenizi istiyorum. Bakın
Hemen görmemizi istiyor hocam.
kıvama geldiği zaman yoğurtlu etimiz böyle göz göz olmalı.
Hı hı. Bir dakika, şimdi bir daha söyleyelim.
Şöyle. Kıvama geldiği zaman sosunun ve tam olduğu zaman bu şekilde göz göz olmalı.
Vural abim girdi. Heh. Ceylan gözü.
Evet.
Tamam.
Şimdi bu 5 dakika daha. Ondan sonra tamamdır.
Okey, bu 5 dakika daha piştik mi ceylan gözümüz oldu.
5 dakika. Aynen. Tamamdır.
Sonrasında şey yapacağım. Aman Allah'ım. Ne güzel. Şefim ne koyduk üstüne?
Minik bir dekor koyduk üzerine.
Bu nedir mesela?
Şevketi Bostan'ı kapya biber var
Kapya biber,
Heh.
içerisinde.
Arap saçı.
Limon,
Ay çok güzel oldu.
taze soğan.
Ya demek ki işte o otellerde gidiyoruz ya, böyle birbirinden renkli sunumlar, şıkır şıkır tarifler.
Minik bir dokunuş işte.
O minik dokunuş her zaman bizi can evimizden vuran dokunuştur.
Evet.
O kadar güzel. Bakın harika. Şıkır şıkır bir sunum efendim. Şevketi Bostanımız. Teşekkür ediyoruz. Şimdi dede çorbamıza geçiyoruz.
Bir de çorbamızı yapacağız. Şef bu Zeynep Hanım olmuştur bu değil mi?
Oo, pek güzel kızarmış anam.
Bakalım.
Benim fırınlara şey mi dayanır?
Bakalım.
Börek
Hemen bakalım.
Atıyoruz pişiyor, atıyoruz pişiyor.
mi dayan?
Bakalım canım.
Vallahi çok memnunum fırınlarımdan.
Pişti. Evet, indirebiliriz.
Maşallah, subhanallah.
Evet, alalım.
Bir mutfağın en önemli unsuru
Alıyorum hemen.
Şerbetini de dökelim de.
gerçekten lezzetine lezzet
Şef bir
Bez vereyim.
katacak şey fırındır efendim.
saniye şey olsun.
Fırınlarınızı seçerken iyi seçin.
Dursun üstüne alın şimdi.
Hani 3'e 5'e bakmayın bu aşamada çünkü ömürlük alıyorsunuz. Fırın iyi olursa bütün yemekleriniz çok güzel oluyor açıkçası.
Aynen öyle.
Bak nasıl pişirmiş maşallah.
Şimdi
Her yeri eşit.
Hemen
şunu alayım ben.
Onu alalım Serpil'im.
şerbetimizi de verelim. Orada görüntüde olsun.
Ben vereyim şerbetini hemen.
Şimdi Nermin halledecek.
Şuradan alabilir miyim şefim?
Tabii ki. Şöyle. Siz tencereyi alın isterseniz. Şöyle.
Şurada dursun ki kamerada çekiyor.
Hı. Şimdi şerbetimiz soğudu.
Tamam.
Tatlımız sıcak.
Tamam.
Yavaş yavaş böyle şerbetimizi verelim.
Sesi duyalım.
Bak ne kadar güzel bir ses çıkarıyor.
Cız.
Evet.
Cız efendim. Güzel bir baklava tatlı gibi bir şey yaptık.
Otu onda mı kavuracağız?
Yani kol böreği diyemiyorum.
Tatlı zaten.
Hı.
Evet. Şimdi efendim
Onun soğanı doğrayıvereyim ben.
Zaten tatlı.
Bana verin siz.
sosyal medyada da etiketleyerek paylaşıyoruz birazdan.
Şey olsun.
Burada da duyuralım. Zeytinyağı kazananlar efendim. Zeynep Dinçer, Serap Kadir Gök, Nur Kaya, Özge Yücelir, Münevver Demirbilek, Ümmügül Parlakgil, Özlem Topçu, Sevgi Hekimoğlu, Gülcan Aydın, Yeter Vargeoğlu.
Vargeleoğlu. Vay, isimler de hep böyle farklı farklı. <laughs> Bunlara dilim dönmüyor bazen. Evet efendim. Zeytinyağı kazananlarımız Nermin'in Enfes Mutfağı sayfasında hikayemizde az sonra paylaşılacak efendim.
Tatlımız.
Bilginiz olsun. 10 kişiyi seçtik. Afiyetle, sağlıkla tüketin. Tatlımın güzelliğine bakar mısınız?
Onu böyle mi çıkaracaksınız? Şunu mu hazırlayalım mı?
Ben bunu böyle severim.
Böyle.
Şimdi ona da geleceğim bir saniye şef.
Böyle. Güzel olmuş.
Şeyin böreği mi?
Hı hı.
Şu üstüne al.
Al.
Altı.
Güzel değil mi? Afiyet olsun.
Tamamdır.
Tamam, bakmıyorum.
Kızın geberteceğim. Çok güzel.
Afiyet olsun.
Şimdi yoğurtlu etimiz de hazır. Tamam.
Yok şimdi şefim Nermin Hanım yapsın önce şeyini, çorbasını
Tamam.
Şimdi ben bir çorba yapıvereyim.
şef.
Azıcık şeflerimi dinlendireyim.
Tamam.
Bu arada siz dinlenirken Nermin Hanım.
Soğanımı hemen şefime doğratayım. Şefim tık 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 incecik doğruyor verin.
Ben doğrayayım soğanınızı. Evet.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.